Biz her şeyi yapabiliyoruz Türkiye'de. Diğer tümör tiplerinde de öyle. Ama işte tanıyı aldıktan sonra doğru adrese gitmek lazım. Burada problem orada. Onkolojiyle ilgilenen merkezlere gitmek lazım. E, onkoloji dışında bir e, yere kaydığınız zaman hataların olması kaçınılmaz.
Şimdi burada özellikle e, zamanımız az kaldı ama şunu e, sormak istiyorum. Çünkü kanser denince hemen akla gelen şu var. Erken teşhis ve hızlı bir tedavi.
Evet.
Yani e, süresi olduğunca hızlı bir tedavi, müdahale etmek.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada benim anladığım kadarıyla zaman çok önemli kanserde.
Zaman çok değerli.
Yani kanser eşittir zaman, değil mi tedavi?
Zaman çok değerli. Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla hep bir multidisipliner yaklaşımdan bahsediyorsunuz ve bunu vurguluyorsunuz konuşmanızda.
Evet. Evet.
Ya bu yaklaşımın, yani hastane içerisinde doktorların koordinasyonunun, bir hastayı takip etmenin avantajı nedir? Üstelik de böyle bir teknolojiyle.
Evet.
Yani bu çok önemli herhalde.
Tabii kesinlikle. Yani dediğim gibi mesela yapılacak olan cerrahinin onkolojik bir cerrahi olması.
Ya bazen bir gün bile çok şey kaybettirir mi?
Bir gün şöyle diyeyim mesela e, bir gün belki çok iddialı olabilir ama memesinde kitleyi fark eden bir hastanın doktor doktor gezmesi, işte mememin bir kısmını aldırayım yoksa hepsini mi aldırayım, güvensizlikler. O bir gün inanın üç haftayı buluyor, ayları buluyor, bir türlü kararsız kalıyor. Bir cerrahi yapılıyor, patolojisi doğru değerlendirilmiyor. Patolojisi doğru değerlendirmediği zaman cerrahi sonrası tedavileri planlamanız çok zor oluyor. Vaka ortada kalıyor.
Ya ellerinde böyle evraklar, çekilmiş filmler, o, o doktor senin, bu doktor benim.
Evraklar, o doktor, bunu yapmamak gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir tanı en azından bir biyopsi konduğunda, teşhis konduğunda onkolojiyle ilgili merkezlere, bunlar aslında araştırarak internetten de ulaşmak artık çok kolay. Tabii halkın bilinçli olması lazım, halkın internete ulaşması lazım. Hepsi birbiriyle bir arada. Ee, aynı şekilde onkolojide e, tecrübeli olmayan kişilerin belki de çok
Hı hı, o da çok önemli tabii.
bulaşmaması gereken vakalar. Ee, dediğiniz gibi zaman çok önemli. Zaman sonrasındaki basamaklar da çok önemli. Düzgün bir cerrahi, düzgün bir patolojik değerlendirme kesinlikle.
Takip gerekiyor değil mi?
Arkasından da o bulgulara göre ben radyoterapiyi planlayacağım, yapıp yapmayacağıma karar vereceğim. E, patolojik değerlendirmesi düzgün değilse, e, elinizde veri olmadığı için bazen e, yani verisi olmadığı için ya yapalım deme kararı almanız gerekiyor. Halbuki her şey basamaklarına uygun bir şekilde hasta geldiği zaman e, birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak her şeyi halledebiliyorsunuz. Daha kolay, daha az komplikasyonlu, sonuçları kesinlikle sonuçları daha belli bir tedavi şansınız oluyor.
Daha az yorulmadan. O zaman ben şunu anlıyorum, diyelim ki Allah korusun benim böyle bir hastalığım olsa, böyle bir merkeze geldiğim zaman ben hiç orayı burayı dolaşmadan bütün hekimler benim için tedavi seçeneğini en uygun şekilde belirleyecek, öyle mi?
Evet. Evet. Evet, evet. Biz, biz buradayız ve her an konsey yapma şansımız var. Bir kişi hasta geldiği zaman, yani bu ekipten herhangi bir kişi hasta geldiği zaman hemen konsey toplanıyor. Hemen birbirimizi buluyoruz. E, hasta için bence çok faydalı ve en güzel e, sonuçları buradan almak mümkün.
O zaman ben diyorum kesinlikle böyle bir hastalıkta hakikaten hiç yabancı ülkelere gitmeye gerek yok. Bizim hekimlerimiz de hem de Kurumlarda çok çok iyi çalışıyor demek ki, artık içim rahat.
Evet, evet. <laughs> Sağ olun, çok mersi.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Dilek Hocam, bize yoğunluğunuz arasında vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.